Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde bisiklet eğitimlerini konuşacağız. Evet, bisiklet denince hepimizin aklına çocukluğumuz gelir. Çocukluğumuzda hepimizin bir anısı vardır bisikletle ilgili. Evet, ben uzun zaman bisiklet eğitimleri yaptım ve hala da yapıyorum. Öğrencilerime sorduğumda bisiklet hikayenizi anlatın diye mutlaka bir hikayeleri var. Ya bisikletle tanışmışlar, tanışmasalar bile bisiklet sürmeye çalışmışlar, üzerinden düşmüşler ya da düşmemiş, işte bir yakını yardım etmeye çalışmış, bisiklet sürmeyi öğrenememiş, öğrenmeye çalışmış, hep istemiş ama nereye başvuracağını, bisiklet sürmeyi nasıl öğreneceğini bilememiş. Şimdi yanımda Nesrin Hanım var. Nesrin Hanım, sizi tanımak istiyorum. Siz nasıl karar verdiniz bisiklet eğitimi almaya? Nasıl ertelediniz <laughs> bisikleti? Önce kendinizi anlatın. Kaç yaşındasınız? Mesleğiniz ne? <laughs>
Ben Nesrin Çelik, anaokulu öğretmeniyim, emekliyim. Çocuk yaşlarımdan tanıştım bisikletle. Ama ailemin bana bisiklet alıp da denemek, kullanmak gibi bir şansım olmadı. Arkadaşlarımın varsa tesadüfen alıp denemişliğim var ve düşmüşlüğüm var. Daha sonra zaten bu tamamen hayatımdan çıktı. O düştükten sonra ayağım falan zedelendi. Ailem müdahale etti ve bana kızdılar. Niçin öyle bir şey yapıyorsun? Daha sonraki yaşlarımda zaten bisikleti hiç düşünmedim. Ama 30'lu, 35'li yaşlarımda meslek hayatımı sürdürürken ilçe eğitim müdürümüz yazlık bir semtte oturuyordu ve komşularının olmadığı zamanlarda bisiklete öğrenmeye çalıştığını söyledi. O kadar etkilendim ki ben dedim niçin böyle bir şey yapmıyorum? O zaman yaş aralığımız onunla aramızda, müdürümle aramızda 10-15 yaş var. Ben daha gencim, niye böyle bir şey yapmıyorum? Ama ben bunu çocuklarımı büyüttüm, mesleğimi sona erdirdim, iş hayatım bitti. Çocuklarımın telaşesi, hayat telaşesi ama içimde hep ukde var. Bir ara eşimin bisikletini kullanmayı denedim. Eşimden habersiz ki eşim bu konuda bana destekçi. Ben düştüm ve çok kötü bir şekilde kalçam zedelendi. Ona da söylemedim hatta bir süre. Daha sonra tamamen emekli olup Kuşadası'na yerleşince ben bisiklet inisiyatifi diye bir kurum, kuruluş gördüm. Ve hep onu takip ettim.
Geçen sene İzmir'deydiler. Benim gitmek, orada kalmak ve bu işi takip etmek gibi bir şansım olmadı. Ama çok şanslıyım ki hocalarımızla tanıştım. Onlarla diyaloğa girdim. Ve bu işe başladık.
Evet.
Ve çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum kendimi.
Şimdi siz de telefon görüşmemde evet düşmekten çok korkuyorum diye anınızı anlatmıştınız. Ben sizi tabii bu konuda işte sakinleştirmeye çalıştım.
Kesinlikle.
Peki bu bisiklet eğitimine gelmeden önceki düşüncenizle bisiklet eğitimine başladıktan sonraki düşüncenizi merak ediyorum.
%100 değişti.
Evet.
%100 değişti ve kendimi çok özgür, çok mutlu, çok pozitif anlamda bir şeyler katmış olmak, kendime bir şeyler katmış olmak beni artık çok mutlu etti. Ve tamamen korkularımı yendim.
Şimdi eğitime geldiğinizde hani herkes söyler ya, dengede duramıyorum. <laughs> Benim dengem yok. <laughs> Biz ne yaptık eğitimin birinci aşamasında?
Aynen.
Sizi dengede tutmaya çalıştık, değil mi?
Bisikletle tanıştık.
Evet.
Sonra denge hareketleri, çalışmaları yaptık.
Çalışmalar. Evet. Orada fark ettiniz ki aslında <laughs> evet.
Yapabiliyormuşum. Dengeyi kurabiliyormuşum.
Aslında dengeniz varmış. Sonra ikinci ders pedala geçtik. Pedalla tanıştınız. Dengeyle birlikte pedalı birleştirdik.
Evet. Evet.
Ne yaptık o eğitimde de pedalı kullandık denge eğitimiyle birlikte.
Evet.
Sonra da ufak ufak sürüş aşamasına geçtik.
Evet.
Şimdi bu süre zarfında Nesrin Hanım, korktunuz mu hiç düşmekten? Hep öğrencilerimizin ortak kaygısı düşerim, işte bir yerim kırılır, işte bana kim bakacak bu saatten sonra eğer düşer de bir yerimi kırarsam. Yani eğitimlerde siz böyle bir riskle karşılaştınız mı?
Aslında korkmadım. Çünkü siz bana düşecek olursam tekniğinin nasıl olması gerektiğini öğrettiniz.
Evet.
Ve siz bana hep manevi olarak ve maddi olarak destekteydiniz.
Hı hı.
Aslında çok büyük bir korku yaşamadım diyebilirim.
Şimdi o sürmeye başladığınızdaki o duygunuzu da anlatmanızı istiyorum.
Ay çok güzeldi.
Belki deyim yerinde olur mu bilmiyorum. Kuş gibi hissettim kendimi.
Değil mi? Özgürlük.
Özgür hissettim.
Evet.
Ve içimdeki çocuk tekrar böyle çıktı.
Evet.
Mutlu oldum, çok mutlu oldum.
Evet. Bana şimdi ben biraz da geçmişe döneceğim. Bu anaokulu öğretmenisiniz. O dönemdeki çocukları anlatın bana. Mesela aslında bu bisiklet eğitiminin bu kadar ertelenmemesi gerekiyor.
Bence de.
Anaokulundan aslında bu eğitimlerin yapım, değil mi?
Başlaması gerekir.
Değil mi?
Başlaması gerekir. Anaokulunda verdiğimiz eğitimler genel anlamda psikomotor gelişim, sosyal ortama ve paylaşmayı öğrenmeye dayanıklı eğitimler. Ama dediğiniz gibi böyle bir bisiklet eğitimi şimdi bazı özel okullarda halen var. Başladı. Piyano eğitimi, İngilizce eğitimi, başka temel eğitimler ama bisiklet kimsenin aklına gelmiyor.
Evet. O zaman <laughs> buradan da bir çağrı yapalım anaokullarına.
Bu çok ilginç.
Evet, bu ilkokulda aslında beden eğitimi dersleri var.
Evet.
İlkokuldan başlamalı. Beden eğitimi derslerine bisiklet eğitimi eklenebilir. Anaokullarına eklenebilir.
Kesinlikle.
Değil mi? Çocukların sosyalleşmesi, motor gelişiminin artması, bir sürü farklı.
Kesinlikle. Çok farklı, çok çocuklara katkıda bulunacağına inanıyorum. Ben 63 yaşındayım bu arada. Yani bunu başarıp yapabildiysem çocuklarımız her türlü eğitime ve tabiri caizse o oyun hamurlarımıza benzerler.
Evet.
Çok minik eğitimlerle, temel eğitimlerle bunu çok daha rahat ve kolaylıkla yapabilirler, inanıyorum.
Evet, dileğimiz o. Şimdi sizden şunu rica ediyorum. Sizin gibi bu bisiklet sürmeyi ertelemiş hanımlara ne söylemek istersiniz? Çünkü hepsinin sizin gibi ortak korkusu işte bu yaştan sonra el alem ne der, çevrem ne der, sürebilir miyim, düşme korkum var, bir yerimi kırarsam ne olur gibi endişeleri olan hanımlara ya bu yaştan sonra artık öğrenmedim, bu saatten sonra da öğrensem ne olacak gibi kaygıları olan Hem cinslerinize ne söylemek istersiniz?
Öncelikle hiçbir şekilde el alem ne der, düşer miyim diye korkmalarına hiç gerek yok. Ben hiç el alem ne der diye düşünmedim. Sadece çok istediğim için başarmaya yöneldim. Ama eğitim esnasında kalabalık ortamlarda biraz çekindim. Ama hocamız sağ olsun Nesrin Hanım bu konuda bana çok destek oldu. Çok rahat hissettim. Onlara hayallerini ertelememelerini söylüyorum. Lütfen içinizdeki çocuğu hep çıkarın, hayallerinizi ertelemeyin.
Evet, Nesrin Hanım'la yaptığımız bu söyleşimizde bisiklet eğitimlerinden konuştuk. Siz de hayallerinizi ertelemeyin. Bisikletinisiyatifi.com adresinden bize başvurabilir ve bu hayalinizi siz de gerçekleştirebilirsiniz. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.